Almanya'da koalisyon hükümetinin çökmesi sonucu erkene çekilen seçimlere sayılı gün kala gergin bir hava var.
Also von den Immobilienpreisen und von den Mietpreisen müsste schon längst ein Deckel drauf. Das kann sich niemand mehr leisten.
Peki Almanya'daki durum sanıldığı kadar kötü mü? İnsanlar neden siyasi gidişat konusunda endişeli ve hayal kırıklığı yaşıyor? Gelin bu sorulara Almanya'nın farklı kentlerine giderek yanıt arayalım. D W'nin ilk durağı Bavyera eyaletinin zengin mi zengin kenti Münih. Kent merkezindeki butiklerde lüks ve kaliteli ürünler sergileniyor. Ama bunlar burada yaşayan birçok kişi için aşırı pahalı.
Es wird immer schwerer auf jeden Fall. Also München ist schon sehr, sehr, sehr teuer einfach.
Kimileri temel ihtiyaçlarını bile karşılayamamaktan şikayetçi ve en önemli öncelik sorunlardan biri ise gıda fiyatlarındaki artış. Burası Gıda Bankası olarak adlandırılan bir yardım kuruluşu. Yüksek gıda fiyatları nedeniyle burada bağışlanan yemeklerle yoksullara yardım edilmesi planlanıyor. Her gün yirmi binden fazla kişi kentin gıda bankalarına bağışlanmış yemekleri almak için sıraya giriyor. Hannelore Kitte gıda desteği sağlayan bu yardım kuruluşunun kurucularından biri.
Vor dreißig Jahren, da war das Thema Armut überhaupt noch nicht präsent in dieser Form. Heute kommen wir nun immer mehr in die Situation hinein, dass wir immer mehr Menschen versorgen müssen, die wirklich teilweise in existenzieller Not sind. Und, äh, das bekommen wir bei der Tafel natürlich hautnah mit. Das, äh, hat es früher nicht gegeben.
Peki yoksul dediğimiz insanların aylık geliri ne? Almanya'da ayda bin üç yüz seksen euronun altında tek başına yaşayanlar yoksulluk riski altında sayılıyor. Bu durum şu anda vatandaşların yüzde on altısı için geçerli. İzeta Schneider da onlardan biri. Gıda Bankası'na ilk kez üç yıl önce gelmiş. Boşandıktan sonra ekonomik açıdan büyük sıkıntı yaşayan Schneider, yarı zamanlı çalışmasına rağmen elindeki yetmediğinden buraya gelmek zorunda.
Das hilft mir schon sehr viel. Am meisten natürlich, äh, ja, man spürt es immer Ende des Monats ganz gewaltig, weil man hat ja auch andere Kosten, sei es die Wohnung und äh, der Kindergarten, das Essensgeld für den Kinderwagen, für den Kindergarten, das muss ich ja alles alleine zahlen. Und deswegen ist es sehr, sehr hilfreich, wenn ich dann ähm, eigentlich jeden Samstag hierher kommen darf.
iki bin yirmi yılından bu yana Almanya'da gıda fiyatları yüzde otuzun üzerinde arttı. Ancak insanların yaşamlarını zorlaştıran sadece artan gıda fiyatları değil. Uygun fiyatlı konut bulmak da çok zor. Kiralık evleri görebilmek için insanlar uzun kuyruklar oluşturuyor. Fahiş kiralar insanları hayal kırıklığına uğratıyor. Üstelik bazıları aylarca aramasına rağmen ödeyebileceği fiyatta bir ev bulamıyor. Bu durum büyük kentlerde çoğu kişinin aşina olduğu bir durum. Konut yetersizliği ve talep artışı nedeniyle kiralar gittikçe yükseliyor. Till Amelung tek başına yaşayabileceği bir ev bulmakta zorlandığından iki arkadaşıyla paylaştığı bir evde yaşıyor. Amelung bilişim uzmanı ve sabit bir geliri var ama yine de kendine ait bir ev bulma konusunda sorun yaşıyor.
Ich bin ja letztlich eine gut verdienende Fachkraft und trotzdem habe ich Schwierigkeiten, eine Wohnung zu finden, weil ich nicht bereit bin, einen horrenden Preis zu zahlen. Das sehe ich einfach nicht ein. Ich habe keine Lust, irgendeinem Vermieter seinen Porsche mitzufinanzieren, ähm, sondern ich finde, die Miete muss auch irgendwie einen gewissen Gegenwert haben und das ist ab einer gewissen Miete einfach nicht mehr der Fall.
Kaba bir hesap yapalım. Almanya'da maaşının üçte birinden fazlasını kiraya harcayan herkes aslında yoksulluğa düşme riskiyle karşı karşıya kalabiliyor. Hükümet bu soruna çözüm olarak her yıl dört yüz bin yeni konut inşa etme hedefini önüne koymuştu. Ancak yüksek maliyetler nedeniyle bu hedefin çok gerisinde kalındı. Emlak piyasasının içinde bulunduğu bu durum insanları alternatif yollar aramaya itiyor. Bu evde onlardan biri. Bekar kadınlar için kurulmuş bir ortak yaşam alanı. Her kadının kendine ait uygun fiyatlı tek odalı bir dairesi var.
Für mich war das Finden dieser äh, Mitwohnfrauen und der Gruppe ein großes Geschenk. Also ich war in der Situation, in der ich dringend eine Wohnung gesucht habe, in Trennung. Und das war für mich wirklich ähm, nicht nur ähm, eine, ein Auffangbecken äh, in der wirtschaftlich wirklich schwierigen Situation, also es war tatsächlich auch eine große Stütze im Leben. Also ist es auch immer noch, das Zusammenleben.
Yüksek kiralar özellikle emekli kadınlar için yoksulluk riski oluşturuyor.
Frauen sind meistens von Armut besonders betroffen, weil sie eine geringe Rente haben. Sie haben meistens nicht die vielen Jahre, die ein Mann erarbeitet, wegen Kindererziehung und vielleicht auch Pflege der Älteren. Und das ist dann teilweise wirklich erschütternd, wenn eine Frau ein Leben lang gearbeitet hat und dann so eine kleine Rente kriegt.
Bir sonraki durağımız Saksonya'nın Calenberg kasabası. Christoph Lohmann beş binden az kişinin yaşadığı bu kasabada doktorluk yapıyor.
Meine größte Sorge im Moment ist die Unterversorgung mit Ärzten. Wir haben schon viele tausend Menschen zu versorgen und ich hoffe, ich brenne bei dieser Versorgung nicht aus.
Almanya'da büyük kentler ve kırsal alanlar arasında doktor hasta oranı açısından ciddi bir eşitsizlik göze çarpıyor. Örneğin bu bölgede doktor açığı olması nedeniyle Doktor Lohmann gibi bir doktor yılda dört bin beş yüzden fazla hastayı tedavi etmek zorunda. Kırsal bölgelerde hastalara uzun vadeli tıbbi bakım sağlamak gittikçe zorlaşıyor.
Wir haben eine Not, sind kurz vor der Unter- Unterversorgungsgrenze. Ähm, man hat Tage, da kommt man nicht hinterher. Ne, wenn eine Infektwelle ist, die Leute stehen ja vor manchen Praxen an, die Unterversorgung ist da. Aber es, es kann noch schlimmer werden. Es gibt ja Kreise, wo noch schlimmere Versorgungsgrade sind.
Doktor Lohmann gidişat konusunda endişeli.
Rundrum, ich sehe leider einen Zerfall. Ne, Leute werden älter, ärmer und so richtig, dass jemand zuhört, merke ich selber nicht. Also deswegen politisch, ich bin da enttäuscht, sehr enttäuscht.
Kırsal bölgelerde de ülkedeki siyasi tablo nedeniyle hayal kırıklığı yaşanıyor. Giderek daha fazla seçmen yerleşik, bilindik partilere sırtını dönüyor. Saksonya'daki son eyalet seçimlerinde aşırı sağcı A F D özellikle Calenberg'de iyi bir performans gösterdi. Parti pek çok sorundan mültecileri ve göçmenleri sorumlu tutuyor. Peki ya insanlar göç konusunda ne düşünüyor?
Nichts gegen Ausländer, aber was jetzt dazu kommt, also das wird zu viel. Ne, da muss irgendwas geregelt werden mit der ganzen Situation. Also es, wir haben in Deutschland genügend Menschen und wir haben genügend Leute, für die wir auch was tun müssten.
Das größte Problem ist ja die Wirtschaft derzeit und äh, halt die Zuwanderung. Ne? Auch ich bin selber ein Ausländer, lebe lange hier, aber es gibt ja wirklich viele, die sich nicht anpassen.
Das Problem, das ich da sehe, ist, wenn man das nicht offen diskutiert, dass man das Feld komplett den rechten Parteien überlässt.
Son dönemde mülteciler ya da göçmen kökenliler tarafından düzenlenen saldırılar nedeniyle seçim kampanyası yoğun bir şekilde göç konusuna odaklandı. Ama bu konuda toplum bölünmüş durumda. Kimi göç politikalarının yeniden düzenlenmesini isterken, kimi göçmenlere karşı önyargı ve korkuların körüklenmemesi konusunda uyarıda bulunuyor. Peki ama bu tartışmalar karşısında göçmenler ne hissediyor? Kuzey Ren-Vestfalya'da yaşayan Abdullah Al-Yakup, Suriye'deki savaştan on yıl önce kaçıp Almanya'ya yerleşmiş ve ülkede göçmenlere yönelik tavrın giderek kötüleştiğini düşünüyor.
Ich habe sehr große Angst, zum Beispiel, wenn man, äh, wenn zum Beispiel meine Tochter später in der Zukunft auf Straße laufen mit dem Kopftuch, dass jemand die beleidigt oder, äh, also, ja, oder was Schlimmes macht.
Abdullah Al-Yakup tren makinisti olmak için eğitim alıyor. Bu iş koluna talep çok yüksek. Almanya'nın her yıl yaklaşık on bin makiniste ihtiyacı var. Birçok sanayi firması Al-Yakup'un yaşadığı Ruhr bölgesinde bulunuyor ve Almanya'nın kalifiye iş gücü açığı özellikle burada ortaya çıkıyor. Dietmar Kibel bu açığı kapatmak için mültecileri ve göçmenleri tren makinisti olmaları için eğitiyor. Göç olmadan iş gücü sorunun çözülemeyeceğine inanıyor.
Ich mache mir Sorgen, dass wir eben halt nicht nachkommen, wirklich Fachkräfte auszubilden, die einzubringen, sodass unsere Wirtschaft wieder angekurbelt wird.
Tren makinisti olmak için gereken eğitim bir yıl sürüyor. Proje iki bin on yedi yılında başladı ve yılda yaklaşık üç yüz kişiye eğitim veriyor. Abdullah Al-Yakup da onun öğrencilerinden biriydi. Almanya'da erken seçimlere günler kala halkın gündeminde işte bu konular var. Pek çok kişi sosyal ve ekonomik olarak refah içinde yaşayabileceği bir hayat arzu ediyor. Bu da onlar için büyük ölçüde yirmi üç Şubat'ta sandıktan çıkacak sonuca bağlı.